Evet arkadaşlar, bugün size kendi yaptığımız bir inşaatı göstereceğiz.
Yapımını Çınar anlatıyor, oynayışını da ben anlatıyorum. İlk önce Çınar'dan başlayalım.
İlk önce bir kağıda böyle kare kare şeyler çizdik. Onları kestik. Ondan sonra kutu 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 kağıtları yapıştırdık kartonumuza. İki tane. İki tane de pipet aldık bizim için.
Ve oyunumuza başlıyoruz.
Evet.
Sarı pipet benim oluyor. Kır, pe, mor pipet de Çınar'ın oluyor.
Evet.
Şimdi bunu böyle çekip kendi kuyumuza koyuyoruz. En çok çeken kazanıyor. Şimdi oyunumuza başlıyoruz.
Evet.
Şimdi sayıyoruz. Şimdi sayıyoruz. Bir, iki, üç. Bende dokuz tane var.
Altı.
Evet, görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza Evet, görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğen tuşuna basmayı da unutmayın. Evet, bay bay.